Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size daha yeni başladığım Grand Time kripto para birimi ile ilgili projeden bahsedeceğim. Grand herhangi bir maddi yatırımları ve satışları olmayan, kesinlikle herkesin günde sadece on beş dakika vaktini harcayarak başarılı olabileceği ve finansal özgürlüğe ulaşabileceği bir proje. yirmi altı Aralık iki bin on yedi tarihinde kurulmuş. E, fakat projenin e, internet sitesi on Temmuz iki bin yirmi senesi itibariyle faaliyette. E, projenin kurucusu Artur Grandi. Şu an e, projede on lider var. E, yirmi iki Mayıs iki bin yirmi senesi itibarıyla e, resmi kripto para birimi olarak kabul edilmeye başlamış. E, ilk fiyatı e, piyasada e, bir grant e, eşittir sıfır nokta sıfır sıfır bin elli dört dolara eşit olmuş. E, ve bu projenin temel amacı, yani faaliyetin temel amacı hayır, e, hayır kurumu olarak faaliyette göster, e, fa-, faaliyette olmak. E, peki siz kripto para birimleriyle ilgili e, herhangi bir şey duydunuz mu? Biz bunlardan birini kazanıyoruz. Grand on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde borsaya giren resmi kripto para birimidir. E, projeye katılanların e, sayısındaki artış nedeniyle kaçınılmaz ol-, olarak artacak olan e, hibenin minimum fiyatı belirlendi. E, şu an yüzden çok ülkede üyemiz vardır ve birçoğu dünyanın farklı e, köşelerinden kendilerine arkadaş çevresi de edin-, edinmişlerdir. E, Grant kazanmak projeye başladığınız ilk günden e, itibaren mümkün. Şu an bunu yapmak çok basit, çok kolay ama ileride yapmanız zor-, zorlaşacaktır. E, biz internet sitesinde çalışıyoruz. E, yani basit işler yapıyoruz. Kişisel hesabınızda hesap artışlarını görebiliyorsunuz, takip edebiliyorsunuz. E, grantları elektron cüzdanına aktarabiliyorsunuz. E, yani biz hiçbir şey satmıyoruz ve hiç kimseyi aramıyoruz. Her şey çok basit. Siz de bizim güler yüzlü ekibimizin bir parçası olmaya hazır mısınız? Eğer sormak istediğiniz e, herhangi bir soru olursa açıklama kısmına bıraktığım WhatsApp numarasından bana ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda e, özel olarak bir grup linki de paylaşacağım. Yani WhatsApp'ta e, o, o grupa dahil olarak e, aynı zamanda e, sorularınızı da sorabileceğiniz bir grup. E, e, projeye kaydolmak için gerekli linki paylaşacağım ve bizim e, kurucumuzun Artur Grandi'nin resmi Instagram sayfasının linkini de açıklama kısmından e, bulabilirsiniz. Dikkatiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.